Git ben olayım bırak, sensiz dolayım, dökülsün senden ne varsa. Kimler geldi, neler geçti, bir senden çıkamadım, gel kurtar beni. Kendimden gidemedim, git kurtar beni. Yıllar geçti ömrümden, aşklar geçti gönlümden, eskittim ben de kendimi. Kendin gidersin diye bir sen kaldın içimde, git kurtar beni, kendini de. Aa, çok teşekkür ederim efendim, sağ olun. Cuma'cığım çok teşekkürler.
Estağfurullah, siz varsanız var burası, siz yoksanız yok, öyle değil mi üstad ya?
Bak bak ya bak.
Üstad, bir istek kabul ediyor musunuz?
Biliyoruz mu öyle şeylerimiz var mı? Yani sanatçı özgürdür burada.
Tamam, bir tane söyleyeyim.
Buyur vereyim o zaman, sen müşterilere bak Evren. Bak sen bakalım.
Tamam, ver. Vardım Hint eline, kumaş getirdim. Vardım Hint eline, kumaş getirdim. Açtım bedestanı, sattım oturdum. Sen benim başıma neler getirdin. Ben senin derdini çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül. Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin kahrını çekemem gönül.
Niko.
Ee Şevkat, bu sefer ne üstünden anlatacaksın hikayeyi? X kişisi, Y kişisi, tavuklar, arkadaşlar hangisi?
Yok, bu sefer direktmen dalacağım. Dert benim, mevzu da Esin.
Ee, ayının kırk türküsü var. Kırkı da ceviz üstüne.
Seval, sen neyin peşindesin ben anlamıyorum. Yani önce ayırmaya çalışıyordun, şimdi tersine mi çalışıyorsun?
Kızım ince işler bunlar, sen anlamazsın. Şevkat bu mahallede tadından yenmeyen bir adam. O jantilerin arasına girince böyle tadı kaçmış sakıza döner o. Esin bu Şevkat'i sevdi. Öbür janti davranan Şevkat'ten nefret eder o. Bak gör.
Aferin kız.
Kuş yuvada duyduğunu öter. Esin bizim mahallemizin kızı, kabul. Ama gümüş kaşıkla büyümüş. Parlak bir hayatı var. Bizim mahalleye de taşınsa, sanat galerisi de açsa bu ona yetmeyebilir Şevkat. Bunu göze alman gerek.
Ha. Ya bir B planım olmalı mı sence?
B planı. Ne planı? Şevkat sen ne zaman plan yaptın da A planın var mıydı da B planın olsun ha?
Oho, senin dünyada haberin yok la. Benim her zaman A ve B planım vardır oğlum.
Hı.
Ee, A planı deplasmana gitmek, B planı maçı kahvede seyretmek. Ama şimdi burada durum biraz farklı. Yani ben diyorum ki B planı olaraktan deplasmana mı gitsem? Yani bu zenginlik nasıl bir şeydir? Zengin hayatı nedir? Ne bileyim ben ayak uydurabileceğim mi? Esin bu duruma nasıl bir tepki verecek? Yani bunlara bir baksam mı ya?
Şevkat nasıl olacak o iş? Bir Ali Koç'a bakıp çıkacağım mı diyeceksin?
He Niko. Bir Ali Koç'a bakıp çıkacağım diyeyim. Laf ama espriden öldürdün yine.
Madem böyle bir teklif aldın, ben olsam hiç düşünmeden kabul ederdim.
Sen olsan tabii ki düşünmeden kabul edirdin oğlum. Cimri adam parayı sever, balıklama dalar.
Hiç alakası yok parayla. Bir.
Ya bak başladı yine ya.
Dinle, dinle. Sen karşılık beklemeden bir iyilik yaptın. Bunun ödülünü mutlaka alacaksın Şevkat, mutlaka. İki, sadece merak. Merak. Ya Şevkat hiç mi merak etmiyorsun? Bu zenginler nasıl yaşar? Ne yapar, ne ederler? Ha? Ben neyi kafadan reddediyorum diye hiç düşünmüyor musun?
Ha, lan mevzuya çok farklı bir yerden daldın ha. Ya bak ben hiç böyle düşünmemiştim.
Tabii.
Mantıklı. Ya belki de zenginlik hiç öyle bizim hayal ettiğimiz gibi bir şey değildir. Belki de çok başka bir şeydir yani. Belki de hiç bizim hayal ettiğimiz gibi bir şey değil yani. Olabilir.
Neden olmasın? Tabii ki.
Ha ya bilemiyoruz tabii onu da bir şey yap.
Bence bir düşün. Her şey bu değil.
Ha ne bileyim oğlum ya. Bana yine de böyle hani üzerine üç beden büyük gelmiş ceketi giymiş gibi olur gibi geliyor yani. Öyle öyle olurmuş gibi geliyor bana öyle.
Ha düşünsene ya, kocaman ceketi giyiyorsun, kollar burada falan sarkıyor. Ya öyle gibi hani ceket şeysinden.
Efendim?
Ha, alo, ee, dayı iyi akşamlar. Ya bu senin şirketteki köstebek olayını ben e, düşündüm. Tamam ben e, var mı o işi?
İyi iyi güzel. Ya bana da senin gibi böyle sağlam bir adam lazımdı Şevkat Bey.
Eyvallah eyvallah tamam. O iş bende. Ee, yani maksat senin işin görülsün. Ben de bu vesileyle şöyle zengin hayatı nasıl yaşanırmış bir deney gözlem yoluyla tecrübe etmiş olurum artık. Öyle yani onu söylemek için aradıydım. Rahatsız ettim kusura bakma. Ee, iyi akşamlar.
Nasıl istersen öyle olsun. Bana gel konuşalım.
Tamam o zaman e, sabah şey yaparız, e, konuşuruz tamam. Hadi iyi akşamlar. Kapandı mı bu ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.